Selam arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. 2 gün öncesinde sizlerle beraber bu çiçekleri satın almıştık. Şimdi neler aldım sizlere böyle topluca göstermek istiyorum. Obi'den bu çiçekleri almıştık. Gerçi bu çiçeklerin adını bilmiyorum arkadaşlar. Ama çok güzel görünüyor, böyle aşağıya doğru sarkıyor. Bunlardan 5 tane aldık. Luzern'in bir köyünü keşfederken çok güzel yol kenarında bir çiçekçi görmüştük. Ve hemen arabamızı durdurup gidip o çiçekçiyi biz ziyaret etmiştik ve inanılmaz güzel çiçekler vardı. Hatta o vlogumuzu izlemeyen arkadaşlarımız varsa bence mutlaka izleyin. Yani harika çiçekler vardı. Eğer sizin de çiçeklere karşı ilginiz varsa tabii. Biliyorsunuz bu çiçekleri satın aldık ama ben hemen saksılarıyla buluşturamadım. Çünkü çiçekleri aldıktan hemen ertesi gün bizim bir piknik organizasyonumuz vardı. Dostlarımızla birlikte güzel bir piknik yaptık. Bu vlogumuzu da izlemeyen arkadaşlarımız varsa lütfen izleyin, tavsiye ederim. O yüzden çiçeklerimi saksılara yerleştiremedim. Bugün fırsatını buldum ve şimdi birazdan çiçeklerimi saksılarıyla buluşturacağım arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi böyle çeşit çeşit renkli renkli sardunyalarım var. O bir de sardunya yoktu. Yani tek çeşit bir sardunya vardı. Perşembe günleri çeşitler geliyormuş. Ama biz dediğim gibi Luzern'in bir köyünü keşfederken çiçekçiyi görünce ve sardunyalarını da böyle kocaman yapraklı ve canlı görünce almak istedik. Gerçi dükkan kapandığı için sahibi bize birkaç dakika izin verdi ve o şekilde aceleyle aldığım çiçekler bunlar. İnanın vaktim olsa belki de daha çok alabilirdim. Burada da Gizem'le beraber aldığımız biber fidesi, domates fidesi ve hemen burada da bir salatalık fidesi var. Bunları da ekeceğim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bu büyük saksıdaki sardunyalar da benim geçen seneden kalan sardunyalarım arkadaşlar. Burada kış çok yoğun geçtiği zaman sardunyalarım maalesef kışın ölüyor. Yani ben bu konuda ne yapabilirim? İnanın hiçbir fikrim yok. Eğer sizler de çiçekler hakkında iyi bir bilgiye sahipseniz lütfen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Geçen sene de böyle çok yoğun bir kış olmadığı için açıkçası sardunyalarım baktım hani böyle sarardılar. Toprağımız 80 litrede toprak almıştık biliyorsunuz. O toprağı da bu kovama koyacağım. Buradan alıp saksılarıyla saksılara koyacağım. Daha pratik ve kolay oluyor. Yani hem o 80 litre onu kaldıramam masama. Bir de masada da çok yer tutuyor. Bir de masa bilmiyorum tartar mı? Bunlar da çiçek askılıklarım. Böyle şu demirleri asacağım.
Bu arada benim iki tane balkonum var arkadaşlar. Bir mutfağımın olduğu tarafta küçük bir balkonum var. Bir de burada oturma odama açılan böyle kocaman büyük bir balkonum var ve balkonumu gerçekten çok seviyorum. Diğer balkonuma sardunyalarımı mı koyarım yoksa bunları mı koyarım, ona karar veremedim. Şöyle bir saksılarına koyayım. Bakalım hangi balkona koyacağım, diğerini mi buraya mı? Yıllarca hep sardunya alıyordum. Başka çiçek çeşidi inanın almıyordum. Sadece gül ağacım ve sardunyalarım oluyordu. Ama şu çiçeği de çok aşırı derecede görüyordum ve çok beğeniyordum. Her zaman yani bu tarz çiçekleri görüyordum. Çok beğeniyordum. Buna benzer de bir çiçek var ama adını bilmiyorum. Ve o gün de baktık çiçekçiye olsun o biye bulamadım. Ama bu da onun benzeriydi. Bunu aldık. Evet, burada bir de o çiftlikten şöyle bir tane bakın minik soğanlardan aldık. Bunları da böyle ayaklı bir saksım var büyük. Onun içine ekmeyi düşünüyorum. Ondan sonra bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada da böyle benim bir gül ağacım vardı. Bu da böyle değişik bir güldü. Bunun da ismini bilmiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu böyle gül gibi çiçekler açıyordu. Eylül ayında biz konserve yapmıştık. Böyle domatesleri yıkadığım suyu ziyan olmasın diye getirip bu saksıya dökmüştüm. Sonra bir baktım Mart ayında şöyle küçük fideler olmaya başladı. Ve arkadaşlar şu mucizeye bakar mısınız? Nisan, Mayıs ve <laughs> o kadar büyüdü ki şuraya bakın. Çiçeklendi ve şurada da ilk domatesini verdi. Ve çok güzel. Şimdi kıyamadım buna da. Hani yani saksıdan alıp başka saksıya da koymaya kıyamadım. Bu böyle kaldı. Sizce zarar verir mi? Yani çiçek ona mı zarar verir yoksa o mu çiçeğe zarar verir? Hani ikisi de farklı biliyorsunuz. Birisi sebze, birisi çiçek. Bilmiyorum. Yani bu çiçeğim de gelişmedi ve çok açmadı. Acaba domatesten dolayı mı? Hani bu konuda da bilgisi olan varsa lütfen benimle paylaşın. Yani ya çiçeği alacağım buradan ya da domates, ama dediğim gibi ikisine de kıyamıyorum. Bu arada bu mutfağın tarafında olan çiçeğim. O yüzden sizlere göstermek için buraya getirdim. Yerini de çok sevdi. Bunu tekrar mutfağımdaki balkona koyacağım arkadaşlar. İşte böyle. Hem bir de yastıklarım hakkında size bilgi vereyim. Yani balkonuma neler yapacağım. Aslında sizlere <laughs> onları anlatmaya çalışıyorum. Yastıklarımı da arkadaşlar kılıflarını değiştireceğim. Çünkü artık kış bitti. Ben kışın genelde siyah, beyaz ve böyle kırmızı tonlarında bir dekor yapıyorum balkonuma.
Şimdi de tabii ki şu yastıklarımı kullanacağım. Bunları da arkadaşlar Türkiye'den ben bizim cumartesi pazarından almıştım. Ve malı o kadar güzel çıktı ki anlatamam. Hatta satan abimiz demişti ki abla pişman olmazsın, hani bunu kaçırma. İnanın 5 sene önce ben bu yastık kılıflarının tekini yanlış hatırlamıyorsam ya 3,5 TL'ye ya da 5 TL'ye almıştım. Yani gerçekten çok uygunu almıştım. Sonra yıkıyorum, renkleri de hiç solmadı. Gayet güzel. Böyle yazın balkonumda kullanıyorum. Bunun tabii çeşitleri var. Şimdi bunu size göstermek için bunu koydum. Güzelce yıkayacağım. Yıkıyorum ve sonra kilere kaldırıyorum. Ama şimdi tekrar çıkardım. Güzelce yıkayacağım ve balkonuma böyle bir canlılık getireceğim. Balkonumun son halini sizlere gösteririm arkadaşlar. Öyle yani yapacağım değişiklikleri sizlerle paylaşırım. Her neyse arkadaşlar, bu kadar muhabbetten sonra şimdi şu folyomu masama sereyim. Çünkü kumlar, topraklar dökülmesin yere. Gördüğünüz gibi masamın böyle boşlukları var. Şimdi dilerseniz arkadaşlar çiçeklerimi artık yeni toprağıyla ve yeni saksılarıyla buluşturma zamanı geldi. Arkadaşlar şu çiçeklerimi şöyle denemelik koydum da yani sanki çok hoşuma gittiler bunlar da burada. Belki böyle iç tarafa doğru da koyabilirim. Belli olmaz. Genelde böyle arka tarafa doğru sarkıtıyorum. Bakayım. Yani sardunya da çok güzel durdu. Bu arada arkadaşlar şu ışıklarımı da size göstermek istiyorum. Normalde ben bu ışıkları kışın kullanıyorum. Yazın da buranın böyle top top ışıkları oluyor. Onu da size gösteririm. Normalde o güneş enerjisiyle çalışıyor ve bu balkonuma yazın hep onu asıyorum. Yani şurada böyle top top Ikea'nın ışıkları var. Belki bilmiyorum, bilir misiniz? Ben de Migros'tan almıştım. Ve yazın onu mutlaka balkonuma asıyorum. Böyle çiçeklerle falan çok güzel ve hoş duruyor. Fakat ben kışın bu önceden kışın bunların, şu ışık görmüş olduğunuz ışıkların pillileri vardı bende ama pil artık dayandıramıyordum. Hatta bakın şurada var bir tane, göstereyim. Bu pilli. Bunu da böyle salıncağımın oraya etrafına dolamıştım. Ama hemen bitiyordu. Ben de kışları yani yaz geldiği zaman hemen kaldırıyordum açıkçası. Fakat bu elektrikli, hemen prize takıyorum ve böyle o kadar güzel aydınlatıyor ki balkonumun tavanındaki ışığı yakmasam bile böyle akşamları balkonuma çok hoş, güzel bir görüntü verdi. Balkonumun bitmiş halinin bir de akşam böyle yanan ışıklarıyla olan halini sizlere onu da çekerim, gösteririm arkadaşlar. Erkan da çok sevdi bu ışığı ve hani bence dedi çiçekler arasında da güzel durur, kaldırmayalım dedi. Akşamları da böyle hoş bir görüntüsü oluyor. Dediğim gibi sizlere de bir gösteririm arkadaşlar. Bütün malzemeleri bakın hazırladım. Saksılarım hazır.
Burada masanın üstünü böyle bir folyo geçirdim. Toprağımı da bu kovaya koydum. Evet, çiçeklerim de burada. Şimdi hemen çiçeklerimi saksıyla buluşturacağım arkadaşlar.